3 Kasım 2021 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn ve Robert Koch Enstitüsü Başkanı Profesör Wieler bugün bir basın toplantısı düzenlediler. Artan vakalar nedeniyle şiddetli bir dördüncü dalgaya karşı uyarıda bulundular. Wieler, eğer şimdi önlem almazsak dördüncü dalga yine çok fazla acı getirecek dedi. Jens Spahn da salgın bitmekten çok uzak, dördüncü dalga tüm gücüyle geldi. Salgın acil durumunun sona ermesi birçok kişi tarafından yanlış anlaşıldı dedi. Bu arada sona ersin diye uğraşan da kendisiydi. Sağlık sisteminde aşırı yüklenme başladı gibi görünüyor. Bazı hastaneler hastaların bir kısmını diğer hastanelere göndermeyi planlıyor. Bakan bunu önlemek gerektiğini söyledi. İnsidansın yüksek olduğu bölgelerde de 2G kuralının uygulanması lazım dedi. Güçlendirici doza da vurgu yaptı. İkinci dozdan 6 ay sonra isteyenler güçlendirici dozu olabilmeli. Daimi Aşılama Komisyonu'nun yavaş tavsiyelerine bakılmaksızın bu fırsat verilmeli diye konuştu. Berlin'de komisyonun kararını beklemeyen eyaletlerden Sağlık Senatörü Dilek Kalaycı isteyen herkesin 3. dozu yaptırabileceğini söyledi. Ancak ikinci dozun üzerinden en az 6 ay geçmesi gerekiyor. Aşılama Komisyonu ise güçlendirici dozu şu anda sadece 70 yaşından büyük veya hastalığı olan, bağışıklığı zayıf olan kişilere tavsiye ediyor. Yeni vaka sayısı 20.400. Geçen hafta aynı güne göre 2800 azaldı. R değeri 1'in altında, insidans da biraz düştü, 146. Ancak tatiller nedeniyle bazı sağlık dairelerinden veri akışı sağlanamadığı belirtildi. Yoğun bakımlardaki hasta sayısı artıyor. 2200'ü geçti. Haziran başından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Alman Hastaneler Enstitüsü personel açığına dikkati çekti. Çok sayıda personel işten ayrılmış durumda. Bu yüzden ülke genelindeki yoğun bakım kapasitesi 26.000'den 22.000'e düştü. Başbakanlık Müsteşarı Helge Braun RTL NTV yayınına katıldı. Durum şu anda ciddi, 2-3 hafta içerisinde değil dedi. Eyalet başbakanlarının en kısa sürede bir araya gelmesini istedi. Müsteşar nüfusun 3'te 1'e yakınının hiç aşılanmadığını hatırlattı ve ölüm oranları artabilir diye konuştu. SPD'nin sağlık uzmanı Karl Lauterbach artan vakalar nedeniyle mümkün olan her yerde 2G kuralının uygulanmasını öneriyor. RND'ye konuştu. Aşılanmış ve iyileşmiş olmayanlara daha sert kısıtlamalar getirilmesini istedi. Lauterbach, Sağlık Bakanlığı'nın da en güçlü adaylarından biri. Alman Tabipler Birliği Marburger Bund Başkanı Johna aşılanmayanlara hafif kapanma çağrısında bulundu. NOST bir açıklama yaptı ve 2G kamusal hayatın tüm alanlarında standart olarak uygulanmalı dedi. İtalya'da ve Avusturya'da aşılanmayanlar işe sadece negatif testle girebiliyorlar. Bunu örnek gösterdi.
Baden-Württemberg eyaleti federal hükümetten erken davrananlardan biri. Artık aşılanmayanları veya iyileşmeyenleri daha sert kurallar bekliyor. Bu kişiler eyaletteki kapalı mekanlardaki etkinliklere katılabilmek için negatif bir PCR testi göstermek zorunda kalacaklar. Restoranların açık alanlarında da artık 3G geçerli. Ancak dışarıda oturanlar hızlı teste gösterebilecek. İşletmeler 2G uygulayıp uygulamayacaklarına kendileri karar verecek. Düğünler ve doğum günleri gibi toplantılarda kişi sayısına sınırlama getiriliyor. Bavyera ve Saksonya eyaletleri de aşılanmayanlara ek kısıtlamalar getirmeye hazırlanıyor. Muhtemelen yarın yapılacak olan toplantıda bazı ortak kararlar da çıkacak. Bavyera Başbakanı Markus Söder, zor bir kışla karşı karşıyayız. Bavyera'da insidans çok çok yüksek bir seviyede dedi. Eyaletteki insidans 228. Şu anda 3G uygulanan yerlerde 3G artı geçerli olacak. 3G artı hızlı testlerin artık geçerli olmayacağı, aşılanmayanların PCR testi yaptıracağı anlamına geliyor. Ayrıca vaka sayılarının yüksek olduğu yerlerde de 2G planlanıyor. Sonbahar tatilinden sonra ortaokullarda 2 hafta, ilkokullardaysa 1 hafta maske mecburiyeti getirilecek. Yeni tedbirlerin cumartesi günü yürürlüğe gireceği belirtildi. Markus Söder ayrıca elektrik ve yakıt fiyatlarında da KDV indirimi yapılmasını istedi. Bild'e verdiği röportajda vatandaşın yükünü hafifletmemiz gerekir dedi. Yeni hükümeti kurmaya hazırlanan SPD, Yeşiller ve FDP'ye çağrıda bulundu. Senelerdir iktidardalar, vatandaşın yükünü pek hafifletmediler. Gider ayak yeni kurulacak hükümete çağrı yapıyorlar. O da güzel. Almanya'da emeklilere önümüzdeki 2 sene içerisinde %10 civarında zam yapılması bekleniyor. Çalışma Bakanlığı ilgili kurumlarla birlikte bir rapor hazırladı. Buna göre Temmuz ayında batıda %5.2, doğuda ise %5.9 artış planlandı. Batı eyaletlerinde 40 yıldan beri bu şekilde bir artış yapılmıyordu. Bu sene de hiç zam yapmadılar. Gerçi Doğu eyaletlerinde de sadece %0.72 zam yapıldı. Böylelikle 2 senede yapılacak toplam zam miktarının önümüzdeki yıllarda %10'u geçmesi bekleniyor. Ancak henüz kesin oranlar açıklanmadı. Bunlar Mart ayında netleşecek. Gerçi enflasyon da son 30 senenin zirvesinde %4.1, sene sonuna kadar 5'i bulması bekleniyor. Dolayısıyla yapılan bu zam ancak enflasyon karşısında erimeyi önleyecek. Refah seviyesinde bir artış sağlamayacak. Emekli maaşlarında bir reform ihtiyacı var. 45 sene asgari ücretle tam zamanlı çalışan biri 800-900 avro maaş alıyor Almanya'da. O zaman insanlar şu soruyu soruyor: biz neden prim ödüyoruz? Verdi Sendikası kamuda çalışan 500 binden fazla kişi adına grev uyarısında bulundu. Okullar, anaokulları, resmi daireler dahil. Sendika Başkanı Werneke, çalışanların taleplerine karşı kuru bir hayır duymak için zamanımızı çarçur ediyoruz dedi. Grev olana kadar direnen grev olduğuna şaşırmasın diye konuştu. Sendika maaşlara en az %5 zam istiyor.
Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde 67 yaşındaki bir kadın sevgilisi olduğunu düşündüğü bir kişiye 38 bin avro kaptırdı. Başka birinin fotoğraflarını kullanmış, internetten tanışmışlar. Bu konularda dikkatli olmak lazım. Çok utanıyorum demiş kadın. Ama utanmasına gerek yok. Dolandırıcılar utansın. Dünya öyle bir hale geldi ki artık dolandırıcılardan başka herkes utanıyor. Canı sağ olsun, aşk yalan da olsa güzel. Ve hava durumu. Meteorologlar son 10 senenin en soğuk kışının yaşanacağını tahmin ediyor. Bu yaz aşırı sıcak geçmişti. Kışın da aşırı soğuk bekleniyor. Sebebi elbette ki iklim değişikliği. ABD'de Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi uzmanları BioNTech'in 5-11 yaş arasındaki çocuklara yapılmasına onay verdi. Bu yaş grubu bugünden itibaren aşılanmaya başladı. Gıda ve İlaç Dairesi geçen hafta acil kullanım onayı vermişti. Avrupa İlaç Ajansı'na da başvuru yaptı firmalar, ancak Avrupa'daki incelemeler sürüyor. İngiltere'deki vakalar 40 bine yakın, ancak maske, mesafe gibi önlemlere dikkat edenlerin sayısı az. Uzmanlar bu konuda uyarıda bulundu. Çünkü herkes alıştı. Geçmiş gibi görüyor. Almanya'da da öyle. İngiltere Eğitim Bakanı salgın kötüleşse bile okulları yeniden kapatmayacağız açıklamasını yaptı. O da enteresan oldu. Avusturya'daki vakalar 6500'ün üzerinde, bu sene görülen en yüksek seviyeye çıktı. Hükümet yeni önlemleri tartışıyor. Yoğun bakım hasta sayısı 300'ü geçmiş durumda. Yakında 400'ü geçmesi bekleniyor. O zaman kısıtlamalar artacak. Ve Cuma günü federal hükümetle eyaletler yeni önlemler için buluşup karar alacaklar. Aşılama komisyonu da 18 yaşından büyük herkese ikincisinden 6 ay sonra 3. dozu yaptırmalarını tavsiye etti. Belçika'daki durum da kötüye gidiyor maalesef. Geçen haftaya göre %37 artış var. Ortalama 7600. Brüksel'de kontroller arttırıldı. Polis düzenli kontrollere başladı. Sertifika kuralına uymayan müşterilere 500, işletmecilere ise 2500 avroya kadar ceza kesiliyor. Artan vakalara rağmen ilkokullarda maske mecburiyetinin kaldırılması için on binlerce imza toplandı. Ancak Flaman Bölgesi Eğitim Bakanı buna karşı çıktı. Hollanda'da son 24 saatte 9000'in üzerinde yeni vaka var. En son Temmuz ayında bu kadar yüksekti. Yoğun bakımlardaki sayı da son 20 haftanın zirvesinde. Hükümet bazı kısıtlamaları geri getirmeye karar verdi. 6 Kasım'dan itibaren kamu binaları, mağazalar, tren istasyonları, havalimanları ve üniversitelerde maske mecburiyeti yeniden zorunlu olacak. Kurala uymayanlara 95 avro ceza kesilecek. Ayrıca sertifika mecburiyeti kafe ve restoranların açık alanlarında da geçerli olacak. Sağlık Bakanı De Jong 60 yaşın altındakiler de dahil isteyen herkesin 3. dozu yaptırabileceğini duyurdu. İlk olarak 80 yaş üstü yaptıracak. Ondan sonra 60-80 arası olacak. Önümüzdeki yıldan itibaren de herkesin olması bekleniyor.
Fransa'daki vakalarda da %20 artış var. Günlük ortalama 5600 civarında. Hükümet sözcüsü tüm Avrupa'da gidişatın kötüleştiğini söyledi. İnsidansın 50'nin altına düştüğü 79 bölgede okullardaki maske mecburiyeti kaldırılmıştı. Vakalar yeniden artınca 39 bölgede bu zorunluluk geri getirildi. İsviçre'deki vakalar 2500'ü geçti. %29 artış var. İnsidans 246. Sağlık Bakanı aşılama oranının yeni bir dalgayı önlemek için yetersiz olduğunu söyledi. Daha fazla çaba harcamamız gerekiyor dedi. Almanya'da Federal İstatistik Dairesi yalnız yaşayan insanların sayısını açıkladı. Buna göre yetişkin erkeklerin %22.4'ü, kadınların ise 24.2'si tek başına yaşıyor. Yaş yükseldikçe oran artıyor. 25-29 yaş grubunda %35'e yakın. Yani her 3 kişiden biri yalnız yaşıyor. 65 yaş üzerinde kadınlarda %45'e yakın, erkekler daha erken ölüyorlar. Kadınların ortalama ömrü daha fazla. Yalnızlık zor ama yalnız yaşamakla yalnız kalmak arasında çok fark var. Nice insanlar var, yalnız görünmüyorlar, kalabalıklar içerisindeler ama aslında kimseleri yok. En kötüsü bu. İlişkiler de eskiden olduğu gibi yürümüyor. Eskiden bir iki kişi tanıyordu insanlar, birini seviyordu, mutlu mesut yaşayıp gidiyordu. Şimdi her şey çok kolaylaştı. Alıyorsunuz elinize telefonu, fotoğrafına bakıyorsunuz, beğenmezseniz hop kaydırıyorsunuz. Bu kadar kolay olmamalı. Herkes birinci, herkes müdür, herkes lüks villa, lüks araba sahibi, bahçeli yerlerde oturmalı ve herkes Kıvanç Tatlıtuğ'la evlenmeli. Böyle bir algı var ama böyle bir şey mümkün değil. Sonuçta da insanlar yalnız kalıyor, mutsuz oluyor. Hayat bir illüzyon gibi görünüyor. Yeni Zelanda'da Mana Adası var. Buraya kuşlar gelmiyordu. Yetkililer de gerçek kuşların ilgisini çeksin diye 80 tane kuş heykeli yaptılar. Ama bambaşka bir şey oldu. Göçmen kuşlardan biri Nigel uçarken bu heykelleri gördü. Aşağı indi ve onlardan birine aşık oldu. 3 sene boyunca onun yanında yaşadı. Oraya yuva bile yaptı. Ama karşıdaki kuş bir heykeldi. Bu yüzden aşkına karşılık veremedi. Adaya başka gerçek kuşlar da geldiler sonra. Bekçiler yeni gelen kuşlardan biriyle yuva kurar diye umut ettiler ama Nigel'in gözü heykelden başkasını görmedi. Bir sabah kuş heykelinin yanında cansız bedenini buldular. Japonya'da bir hayvanat bahçesinde Grape adında bir penguen yaşıyordu. Hayvanat bahçesine bir çizgi film karakteri var, Hululu. Onun kartonunu koymuşlardı ve Grape gitti bu kartona aşık oldu. Başka bir penguene değil. Yıllarca aşkına karşılık almaya çalıştı. Alamayınca üzüntüden kahroldu. O da hayatını kaybetti. Bedeni bir sabah kartondan sevgilisinin yanında bulundu.
İnsan bunları duyunca şaşırıyor. Hiç bir heykele ya da kartona aşık olunur mu? Ne kadar saçma değil mi? Ama günümüzde milyonlarca insan karşısındakinin hislerine, düşüncelerine, iyiliğine, kötülüğüne, anlayışına, anlayışsızlığına değil, dış görünüşüne, işine, hatta parasına, puluna aşık oluyor. Daha doğrusu aşık olduğunu zannediyor. Heykele ve kartona aşık olmak bunların yanında çok daha masum kalıyor. O kadar hızlı yaşıyoruz ki artık telaştan paketin içinde ne olduğuna bakamıyoruz, fırsatımız olmuyor. Ambalaja göre karar veriyoruz. Marketlerde de, kişisel ilişkilerde de. Ambalaj güzelse tamam. Ayrıntılara dikkat etmeye pek gerek yok. Gülten Akın ne güzel söylüyor. Ah, kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya. Kalın fırçalarını kullanarak geçiyorlar. Evler, çocuklar, mezarlar çizerek dünyaya. Hoşça kalın.